Yemek şablonumdan herkese merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok kişinin çok severek yediği kış tatlılarından biri olan fırında pişmiş, tam ölçülü ve tam kıvamında yediğinizde tadı damağınızda kalacak bal kabağı tatlısını paylaşacağım. Ayrıntılarını kaçırmamanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler. Gerekli malzemeler: 3 kilo bal kabağı, 4 su bardağı dolusu şeker, tahin, ceviz. Bardak ölçüm 200 mg. Ben pazardan böyle soyulmuş bir şekilde aldım. Siz de alırken koyu turuncu veya pembe gibi sert ve dolgun olanından alın. Açık renkli ve sünger gibi olursa tadı olmaz. Veya tüm alacaksanız ala yeşil olmasın. Olgunlaşınca dış kabuğu da beyaza dönük bir turuncu olur zaten. Sapı da iyice kurumuş olsun. Eğer tanıdık bildiğiniz kişilerden alırsanız işiniz daha da garanti olur. Çok küçük doğramayın, biraz böyle irice olsun. Fırına da vereceğim için piştikçe küçülüyor zaten. Gördüğünüz gibi genişçe bir tepside yapacağım. Siz de öyle yapın. Taşmalar olabiliyor ve daha rahat çevirebilmek için. Koyu yeşil olan yerlerini iyice soyup atın. Yeşil yerleri sert ve tatsızdır çünkü. Yıkadıktan sonra mutlaka kurulayın, yoksa çok fazla sulu olur. Şekerini çekmeden suyun içinde kalır. Tadını alamazsınız. Zaten kendisi yeterince suyunu salacaktır. Ben 3 kilo kabak için 4 su bardağı dolusu şeker kullandım. Bu ölçü tam kıvamında ve tadında oluyor. Fazla şeker içinizi kıyar, şeker koması yaşarsınız. Tabii ki çok seviyorsanız şekeri yine de size kalmış bir şey. Üstünü kapatıp 2 saat balkona güneşe koydum, şekeri eriyip sulansın diye. Bir gece bekletmeye gerek yok. Siz de böyle yaparsanız zaman tasarrufu yapmış olursunuz. Veya işiniz acele ise çeyrek çay bardağı su ilave edip en kısık ayarda ocağa koyabilirsiniz. Bakın 2 saat sonra şekeri epeyce eridi, sulandı. Şimdi ocağa alacağım.
Ocağa koyduktan sonra tamamen şeker eriyip sulanıncaya kadar üstünü mutlaka kapatalım. Bakın epeyce sulandı. Bu aşamada ocağın altını biraz daha açalım. Hem kabakları hem de tepsiyi ara ara çevirerek her yerini eşit bir şekilde başından ayrılmadan üstünü yarım kapatarak pişirelim. Tamamen pişti. Yakından sizlere göstereceğim. Bakın çok kolay çatalımla bölünüyor. Bu kıvama gelince kapatalım. Hepsini tek tek bir diğer fırın tepsime alıyorum ve tepsimin dibinde yarım çay bardağından biraz fazla suyundan döküyorum. Tamamen susuz olursa kuru kuru olur. Biraz nem oluşması için bu kadar su yeterli. Henüz işlem bitmedi. Şu an sadece kendi suyuyla haşlanarak pişti. Bu durumda kabak tatlısı pişti, oldu, servis edelim diyemeyiz. Çünkü henüz tatlı olmadı. Böyle yerseniz tatlı değil, haşlama biraz şekerli kabak yemiş olursunuz. Düşünün, taze fasulyeyi soğanı salçasıyla güzelce kavurduktan sonra veya pilavı 5-6 dakika yağıyla kavurduktan sonra su ilave edip pişiriyorsak, öyle daha lezzetli oluyorsa bunu da mutlaka fırınlayıp tadı tam yerinde kabak tatlısı yiyeceğiz. 180 derece ısıttığım fırına verdim. 15-20 dakika sakızlanması için yeterli. Haşlanmış olan suyu bir tencereye alıp ocağa koyup ballı ballı bir kıvam oluncaya kadar orta ateşte kaynatacağım. Bakın epeyce kıvam aldı. Son damlaları biraz zordan akması gerekiyor. Kıvam tamamdır. Bu aşamada birkaç damla limon sıkalım ki şekerlenme olmasın. Fırından çıkardım. Yine yakından kıvamını göstereceğim size. Bakın bölerken haşlanmış halini böldüğüm gibi olmuyor. Çatalıma yapışır şekilde sakız sakız oluyor. Tatlımızın mutlaka fırınlanıp bu kıvama gelmesi şart. Yoksa kabak tatlısı değil, sadece haşlanmış kabak yemiş oluruz.
Daha sonra kaynatıp kıvama getirdiğim şerbetini her yerine gezdirip döküyorum. Sonra servis etmek için her bir kabağı balına iyice bulayıp tabağa öyle alıyorum. Üzerine de bol tahin döküp cevizle servis edelim. Siz istediğiniz şekil servis edebilirsiniz ama kabak tatlısı bol tahin ve bol cevizle mükemmel oluyor. Mutlaka bu yöntemle yapıp yemenizi tavsiye ederim. Bana hak vereceksiniz. Ben bu yöntemle yapmayı yıllar önce ustasından öğrenmiştim. Hep bu şekilde yaparım. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Daha birçok tariflerde buluşmak ümidiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.